Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Kaptan Tsubasa Dream Team'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir iki gün sonra. Bir iki gün içerisinde kadromu bayağı güçlendirdim. Yani kadrom geçen videoda hatırlarsanız on dört bond falandı, şu an bir milyona dört milyona çıkardım. Defansı güçlendirdim. A O'yu bondunu açtım. Auto intercept'ini açtım. Tsubasa'yı fullledim. Full. Bir de level'larını doksan dokuz yaptım çoğu karakterin. Bu iki dingil hariç. Onun dışında bütün karakterlerin level'ları full. Bu takımla işte bugün maçlar yapacağız. Online maçlar atacağız. Hadi bakalım demet atalım. Başlıyoruz. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var. Şöyle play diyoruz. Başlayak. Bu arada gene tabletten çekiyorum videoyu. Oğlum iyi ki bu tableti almışım lan. Telefonla, telefonu kıyasla daha iyi oynatıyor. Oo dayı gene geçen videolardaki gibi çok rakip, basit rakipler gelmeye başladı bile. Adamlara bak ya. Abicim adam gibi rakip çıkartamaz mısınız? Tamam, ilk yarı şey ikinci yarı onlarda başlıyor. Şöyle.
よし来い、行くぞ。
İnternet yapacağım. Enerjimi harcamak istemiyorum.
行くぜ。
Abicim bu nasıl görmedim ya? Adamın çalımı vermiş, görmedim anasını satayım.
負けるもんか。行くぞ。
altmış dokuz numaralı formasıyla Misaki Roberto'nun karşısına çıkıyor.
よし来い。行くぞ。
Tsubasa ve Aoi ile birlikte aldı. Misaki'yi de değiştirdim bu arada. İyi ki de değiştirdim. Eskisi çünkü çok eskiydi ve çok kötüydü. Dürüst olmak gerekirse.
やらせない。
Hadi bakayım. Altın ikili geliyor. otuz bire altmış dokuz olarak. otuz bir altmış dokuz ikilisi.
勝負だ。俺が相手だ。
Şöyle mucize ve ölü yaprağı atalım. Rakibin arka tarafına sokalım. İlk sayımızı da alalım.
よし来い。
Aldık.
俺は必ず勝つ。
よし来い。
ここは自分で行く。
Oğlum bu Tsubasa ne lan? Dingile bak.
大空を自由 に羽ばた
Adam herhalde steroid basmış anasını satayım.
行くぞ。誰が遊んでくれるんだい。の玉プレス
Shingo Baba alıyor. Rahat rahat.
だ。よし、
け。行くぞ。
来い、勝負だ。
それ。よし
Çek.
よし
Mermi attık. Uç kardeşim, uç uç. Uçman bizim yararımıza. İkinci golü de attık. Harika.
よし、行くぜ。
負けない、勝負だ。
よし、みんな行くぞ。
ここだ。
Abi gene teleport özelliğini kullanıyor. Tamamdır. Bu iş bizde. Gene mucize ve ölü yaprak. Üçüncü gol de geliyor.
よし来い。
Gene attık, gene attık. üç sıfır oldu. Tamamdır. Bu maç üç sıfır bitiyor. Diğer maça geçelim. Eğer önümüzdeki iki maçı alabilirsek bu ranktan kurtulacağız ve rank atlayacağız. Yani gümüş olacağız artık. Let's go.
Ananı arvadını oğlum, bu ne lan? Adam gibi rakip getirin derken de hani bunu kastetmemiştim anasını satayım. Bu ne? Eşeğin bilmem nesi kadar adamın gücü var ya. Abicim kaleye bak, orta sahaya bak, defansa bak. Mondu ne kadar sayamadım bile. Yemin ediyorum şu zengin bebesi piçlerden bir tanesi geldi ya.
行くぞ。
受けて立つぜ。来い、勝負だ。
Bak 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 bak. Çakallara bak.
もらった。なめるな。
Bak bak bak.
どうだ。
Eşek cyborg'a bak anasını satayım. Senden daha iyi cyborglar var Santana.
何？
Sen artık kimse umursamıyor.
よし、
Ya şu sen de bir gözünü seveyim, git kumda bir yerinle oyna ya.
負けるもんか。行くぞ。
Abicim Izawa var ya. Eşeğin bilmem nesi kadar şutu var anasını satayım. yetmiş beş, yetmiş beş bond ne ya? Oğlum biz altmış bondu zar zor elde edebiliyoruz. Adamlardaki bonda bak.
よし来い。行くぞ。
Bir de adamdaki şut gücüne bak anasını satayım. yüz bin. Eşeğe bak.
ゴールの隅、今なら届かないはず。行くぜ。
Abicim eşeğe bak ya.
よ し来い。
Eşeğe bak anasını satayım. İlk golü hemen yedik amına.
こ、こんなシュート取れないよ。
行くぜ。よし、みんな行くぞ。行くぞ。
来てみろ。
Ruh hastasısınız ya.
それ。
Abicim adam bizle taş taş geçiyor. Biz bildiğin adamların yanında çırpınıyoruz ya.
勝負だ。俺が受けて立つ。
Şu tipini şey yaptım, şovsuna bak ya. Şovsuna bak.
Hadi bakayım. Aha! R N G'yi yaptık. Let's go. R N G'mizi yaptık. Club eyvallah. Çok yaşa.
ああ、
Oo, Rainbow geldi.
俺は決める。旅立ちのゴールを決めるんだ。
Rainbow geldi. Yani bu da girmezse
よし来い。
karşı takımda iyi para basmış demektir.
ここで一気に勝負を決めるぞ。
Onlar da full power baş açtı.
よし、
Yakaladı şerefsiz. Kurtardı daha doğrusu.
負けない。
勝負だ。
Tosu atacağım. Toslayacağım anasını satayım. Geliyorum lan. Allah kahretsin. Abicim şu bizim yeni bir forvet bulmamız lazım ya.
来るなら来い。行くぞ。
Şerefsize bak, bir de bizim yetenekleri engellemiş ya. Aptal evladı herif.
それ行け、ドライブパス。
Abicim Rainbow kritik atıyoruz anasını satayım. Rakip artık nasıl para yatırmışsa.
勝負だ。
Yemin ediyorum rakip fakir. Rakip zengin, biz fakiriz ya. Fuck fakiriz hem de. Oo, Shingo sol friki aldı. Reis be. Gerçi maç elden gidiyor da.
勝負だ。
わしが相手してやるたい。
Tamamdır. Full, gü- full gücümüzü kullanıyoruz. Hadi.
負けるか。よし
Abicim. Kaleye bak anasını satayım. Kale aşırı güçlü. Al kaybettik ya. Club ben senin yapacağın eşleşmeyi.
な、何？
Sen de böyle niye nani nani diyorsun lan gerizekalı. Club bu sefer bize ne olur adam gibi rakip var ya. Ne olur bize adam gibi rakip var. Yani adam gibi derken de yani geçen sefer gibi olmasın. Ya zayıf var ya da bizimle eşit var ya. Adaletli bir oyun istiyoruz. E, evet. Ya Club ben senin yapacağın oyunu da eşleştireceğin takımı da yani ne yapsınlar bilmiyorum.
よし来い。
Aha adamların level'ları düşük çıktı lan. İnşallah diğer oyuncularda da öyledir.
守るぞ。
行くぞ。
Tamamdır. Büyük ihtimal burada pas atacak. Oğlum şansımız var. Ha'dan ya, ya var gitti lan bu sefer.
いいぞ。
Allah kahretsin. Adamlar var ya büyük ihtimal şimdi forvetlere abanmıştır.
俺が相手になる。俺は負けん。
勝負。
Zanetti o pası var ya bir yerine sokarız oğlum.
俺は 絶対に負けない。
Böyle sokarız işte.
奪い取る。
Gerizekalı.
一人残らず抜き去ってやる。
Harbinizi geçeceğim diyor. Baba be. Baba.
行くぞ。逃がす わけにはいかないんだ。
Kalede kötü.
俺が相手だ。
Onların kalesi kötü.
守るぞ。
Oğlum. Vay ben yapacağım işi biliyorum. Enayiye bak. Blok atıyor bir de gerizekalı.
うん。え、あ、
Ölü yaprak geliyor. Girecek mi?
よし来い。
Hop şu bir. Hadi yallah kardeşim. Git Suriye'de ya da İtalya'da ne yaparsan yap.
よし、みん な行くぞ。
さあ、負けない。止めてやるぜ。行くぜ。
Şimdi Okocha Reis'e karşı oynuyoruz.
ここだ。
Fenerbahçe'nin efsanesi.
それ。よっしゃ。
Okocha Reis koşmaya başladı.
行くぜ。
Zenciler hızlı koşuyormuş harbiden.
行くぞ。勝負だ。
Bunu öğrenmiş olduk.
よし、みんな行くぞ。
行くぜ。せよ。はあ。
Ah be, en azından momentumunu yavaşlattı.
負けてたまるか。
Ama gol, aha gol gol yiyeceğiz ama büyük ihtimal.
どんな コースでもキャッチする。
Aha! Yes be! Yes!
勝負だ。
僕が相手だ。
Koş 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 Misaki koş. Rakibin Misaki milli sınırlarını belirle. Misaki milli sınırlarımızı belirle.
行くぞ。
受けて立つ。わしが相手だ。
Hadi.
よし来い。よし来い。
守るぞ。
行くぞ。
Tamamdır. Bu topu büyük ihtimal alacağız.
Tamamdır, bu topu aldık. Böyle alırız topu.
行くよ。
Hadi. Kuş gösterici amacıyla şutu da çektik.
そう。
Oğlum bir level'la sen bizi nasıl durduracaksın lan? Erkek evladı.
よし来い。
O, o da bir zahmet tut lan. Ve bu maçı da bir sıfır bitiriyoruz. Ankara Gücü olarak.
勝ったぞ。
Kazandık, kazandık. Oğlum şu bizim Mişar'la yaptığımız kurtarış neden kurtarış olarak saymadı lan aptal oyun? Harbiden merak ediyorum yani. Bu oyunun sistemleri sıkıntılı sanırım. Evet, geçmemize sadece bir maç kaldı. Club. Umarım bu anda da bize kelek atmazsın. Umarım. Eğer bu maçı kazanırsak rank atlayabileceğiz. Ve gümüş olacağız. Aha. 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 Debuff falan değilse. Harbiden debuff falan değilse. Debuff da değil. Adamın sadece bond yüzdesi daha yüksek. Aynen altmış üç falan. Kas ve Wakabayashi bir tık sıkıntı. Orta saha rahatlıkla geçeriz. Biz de maç bizden başlıyor. Ya daha ne olsun abicim.
勝負だ。
ちょっと相手してやるか。かかってこい。
Tamamdır, şöyle altın ikili döktürüyoruz. Gerizekalı. Oğlum. Hiç mi yetenek, algılama yeteneğin yok lan senin?
勝負だ。よし来い。ここは行かせないぞ。
Tamamdır. Burada rahatlıkla geçtik.
奪い取る。
Tamamdır, bu iş bizde. Attık. Attık. Attık.
よし来い。行くぜ。俺の魂の プレーを見せてやる。
Oğlum nasıl tuttun lan sen? Aptal evladı.
今 でも俺はサッカーが大好きだ。
Nasıl tuttun? Amına koyayım, bir de adamın long feed'i varmış lan. Aga be sorry.
勝負に行くぞ。
Tamamdır, intercept attı. Oğlum bu sefer de görmedim. Hay ben gözüme sokayım ya. Vallahi.
行くぞ。
よし来い。
勝負に行くぞ。
Tamamdır, ben şöyle face blow atıyorum.
やらせない。行くぜ、ワイルドタイガーショット。
Vahşi kaplan vuruşu.
顔面ブロックだ。
Bu işler bizde yaramaz koçum. Abicim sana da yatmasaydık iyiydi.
俺は負けん。
来てみな。
Bu da var ya, ben mermi şutunu ateşleyeceğim.
行くぞ。うわ
Aha. Abicim benim şu sana değene adam gibi oyuncu bulmam lazım ya. Ishizaki koçum al onu, al onu. Aferin evladıma benim be.
行くぜ。
行くぜ。
İkize o da biz o ikize dedim, biz de ikize diyor.
何？よし、みんな行くぞ。
Hadi millet saldırı ediyor Tsubasa.
まだまだ行くぜ。
勝負だ。
Şöyle
守るぞ。
かかってこい。
mucize ve ölü yaprağı çekiyoruz. Hadi. Aha. Ya abicim momentumu yavaşlatmazsa
ネズミディフェンスだ。行くぜ。
tamamdır ve Tsubasa G G. Tsubasa harbiden G G.
よし来い。勝負に行くぞ。
Abicim böyle ben high power tackle yapıyorum.
一気に突破してみせる。
Anında parçalayacağım diyor.
よし、
来やがれ。
俺が蹴散らす。
Abicim vallahi bu kadar anı bu arada, biliyor musun? Vallahi kadar anı bu. Ben bu yüzden full gücümü kullanıyorum ve tackle yapıyorum.
こんにゃろ。
Abicim Allah kahretsin.
行くぜ、ワイルドタイガーショット。よし来い。
Tamamdır dayı. Sıçtık. Vallahi sıçtık. Oğlum A geçtim, top duvara deldi amına koyayım. Hyuga ben seni atacağım topu sikeyim.
こんなシュート取れないよ。
Ve ranked maç yeni beraberlikle sona eriyor. Oğlum son dakika golü yedik ya.
な、何？
Böyle nani dersin gerize. Oğlum baksana rakip hem üstünlük anlamında zaten kale Allah'a emanet bizde. Defans fena değil. Kurtarışları falan anlıyorum da oğlum o bizim mucize ve ölü yaprak nasıl girmedi lan? R N G falan oldu. Daha çok pas atmışız. Hakimiyette bayağı gerideyiz. Abicim son dakika golü yedik ya. Başaramadık abi. İşte bir sonraki bölümde tekrardan rank atlama maçı yapacağız. Neyse şöyle videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Gelecek videoda ve yayınlarda görüşmek üzere. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Zzzz, tavı, düt.